Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün size iki soru seçtim. Bir tanesi ikinci dereceden denklemler sorusu, diğeri ise fonksiyon sorusu. İkisi de sizin için faydalı olacağını düşündüğüm güzel, hoş sorular. İlk arkadaşlar ikinci dereceden denklemler sorusu. Soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp öyle soruya başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu soruda kullanacağım kazanım, ikinci dereceden bir denklemin köklerini biliyorsanız, diyelim ki bu ikinci dereceden denklemin kökleri x bir ve x iki olsun. Bu denklemi şu şekilde yazabiliyoruz. X eksi x bir çarpı x eksi x iki eşittir sıfır şeklinde. Gerçekten de x gördüğüm yere x bir yazdığım zaman sonuç sıfır gelir. X gördüğüm yere x iki yazdığım zaman sonuç sıfır gelir. Yani bu denklemin kökleri x bir ve x iki olmuş oldu. Şimdi bu kuralı bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. M, N, P sıfırdan farklı gerçel sayılar olmak üzere x artı m çarpı x artı n eşittir p denkleminin kökleri sıfırdan farklı a ve b gerçel sayılardır. Buna göre x eksi a çarpı x eksi b artı p eşittir sıfır denkleminin kökleri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bu denklemin köklerini biliyorum. A ve B demiş. Öncelikle arkadaşlar şuradaki p eşitliğin sol tarafına bir atalım. Denklemi tekrar düzenlemek istiyorum. X artı m çarpı x artı n eksi p eşittir sıfır gelecek. Şimdi ilk akla gelen buradaki x artı m ile x artı n'yi çarpıp oradan kök bulmaya çalışmak olabilir arkadaşlar. A ve B'yi bulmaya çalışmak olabilir. Ama burada bence şunu yapalım. Kökleri A ve B olan ikinci dereceden denklemi bir yazmaya çalışalım. Kökleri A ve B olan ikinci dereceden denklem x eksi a çarpı x eksi b eşittir sıfır denklemidir. Şimdi bu ikisi birbirine eşit oldu. Yani x artı m çarpı x artı n eksi p eşittir x eksi a çarpı x eksi b olmuş oldu arkadaşlar. İkisinin de kökleri aynı olduğu için. O zaman ben şuradaki x eksi a çarpı x eksi b gördüğüm yere getirip x artı m çarpı x artı n eksi p yazabiliyorum demektir. Hemen onu yazalım arkadaşlar. X artı m çarpı x artı n eksi p artı p eşittir sıfır geldi ki buradaki p'ler birbirini götürdü ve x artı m çarpı x artı n eşittir sıfır gelmiş oldu. Bu denklemin kökleri aynı zamanda bu denklemin kökleri olacağından arkadaşlar, bu denklemin kökleri de bu ifade, yani bu çarpımları sıfır yapan x değerleri olacağından x buradan eksi m gelebilir ya da x buradan eksi n gelebilir arkadaşlar. Denklemin kökleri x bir ve x iki eksi m'ye eksi n'ymiş diyebiliriz. Hoş bir soruydu arkadaşlar. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Şimdi geçiyorum arkadaşlar diğer soruma. Diğer sorum hemen yanındaki fonksiyon sorusu. Meral dik koordinat sistemini aşağıda şekil birdeki gibi değiştirerek f fonksiyonunun grafiğini çizmiştir. Arkadaşlar normalde yatay eksenim x eksenim, dikey eksenim de y ekseniydi. Şimdi ne yapmış bakın Meral bunu. Yatay ekseni x artı iki y şeklinde düzenlemiş. Dikey ekseni de x eksi iki y şeklinde düzenlemiş. Ve burada arkadaşlar f birin ikiye eşit olduğunu söylemiş. Yani aslında şöyle diyebiliriz biz burada. f bir ikiye eşitmiş. Yani teknik olarak fx artı ikiye Normalde benim fonksiyonum neydi? Yatay eksen x, dikey eksen y olursa fx eşittir y olmuş olacaktı arkadaşlar. Fonksiyon daima bu şekilde verilecekti. Şimdi fx artı ikiye eşittir x eksi ikiye şeklinde vermiş. Devam edelim. Meral f fonksiyonunun grafiğini dik koordinat düzleminde aşağıda şekil ikideki gibi çizerse g fonksiyonunun grafiğini elde ediyormuş. Yani buraları x ve y yaptıktan sonra da arkadaşlar g fonksiyonunu oluşturuyormuş. Şimdi g fonksiyonunun orijinden geçen bir doğrusal fonksiyon olduğunu görebiliyoruz zaten. Yani g fonksiyonu arkadaşlar aslında ax şeklinde bir fonksiyon. Buna göre arkadaşlar buradaki a'yı bulabilirsem eğer g eksi on ikiyi de çok rahat bir şekilde bulabileceğim. Şimdi benim şurada x ve y gördüğüm yerlere ne yazarsam acaba f birin ikiye eşit olduğunu bulabilirim şeklinde bir yorum yapmak istiyorum. Yani şuradaki içerideki x artı ikiye bir olduğu zaman x eksi ikiye de arkadaşlar iki oluyormuş. Hemen onu yazalım. X artı ikiye eşittir bir iken x eksi ikiye de arkadaşlar iki oluyormuş. Taraf tarafa toplarsam iki y'ler birbirini götürür. iki x eşittir üç y'den x buradan arkadaşlar üç bölü iki gelir. X üç bölü iki olduğunda mesela şurada düşünün ya da g fonksiyonunda düşünün arkadaşlar. Hani gx eşittir y şeklinde düzenleyeceğiz bunu. X üç bölü iki olduğunda acaba y kaç oluyormuş? Bir de bu doğrusal bir fonksiyon olduğu için arkadaşlar buradan ben bunu oranlayabilirim aslında. Oranlayarak da yapabilirsiniz bunu. O zaman x üç bölü iki olduğu zaman getirip burada yerine yazarsam üç bölü iki artı ikiye eşittir bir olacağından üç bölü ikiyi karşıya atarsam ikiye eşittir eksi olarak geçecek. Eksi bir bölü iki olacak. Orayı biraz hızlandırdım. Y de buradan eksi bir bölü dört gelecekmiş diyebiliriz. Yani arkadaşlar bu fonksiyonda x gördüğüm yere üç bölü iki yazdığım zaman y ne gelecekmiş? Eksi bir bölü dört gelecekmiş. E biz g'yi ax fonksiyonu olarak tanımlamıştık. Yani şöyle tanımlamıştık. Gx eşittir ax fonksiyonu. Şimdi x gördüğümüz yere arkadaşlar üç bölü iki yazalım. A çarpı üç bölü iki eşittir y olacak. Yani eksi bir bölü dört olacak. İkileri sadeleştirdim şöyle. A buradan ne geldi? üçü karşıya atınca bölü olarak geçeceğinden eksi bir bölü altı gelmiş oldu. Şimdi ben gx fonksiyonunu oluşturdum. Gx eşittir eksi bir bölü altı çarpı x oldu arkadaşlar. G eksi on ikiyi soruyordu. G eksi on iki eşittir eksi bir bölü altı çarpı eksi on ikiden sadeleştirdiğim zaman iki gelecek. Eksi eksi çarpınca da artı gelecek. Sonucumda ne gelecektir? iki gelecektir diyebiliriz. İki güzel soruydu arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir de analitik sorusu sizinle paylaşmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın.